TÜBİTAK 4006 projesi için yapılan iki tane havalı roket maketi verilmiştir. Borular içindeki hava pompa aracılığıyla sıkıştırılıp şişeler fırlatılıyor. Her şişe takılı olduğu borunun desimetre cinsinden uzunluğunun farklı asal bölenlerinin toplamı kadar bulunduğu noktadan yükseğe fırlıyor. Şişeler fırlatıldığında aynı yüksekliğe ulaştığına göre x'in desimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi İlk duruma baktığımız zaman borunun uzunluğu 40 desimetredir. 40 desimetrenin asal bölenlerini bulmak istersek 40 sayısı 8 çarpı 5'ten oluşacaktır. 8'i de 2'nin küpü şeklinde yazabiliriz ve çarpı 5 olarak yazdık. Şimdi burada farklı asal bölenlerinin toplamı istendiği için 2 ile 5'i topladığımızda 7 desimetre olduğunu göreceğiz. Şimdi bu 7 desimetre şişenin çıkabileceği yükseklik. Şişenin çıkabileceği yükseklikle de 40 desimetreyi toplarsak çıkılabilecek maksimum yüksekliğin 47 desimetre olduğunu göreceğim. Şimdi bu durumun aynısını ikinci durumun da sağlaması gerekecek. Bu yüzden şıkları bir inceleyelim. Şimdi 27 sayısının asal bölenlerine baktığım zaman 27 3'ün küpü şeklinde yazılacak. O zaman asal böleni 3 olduğu için toplamda 30 desimetrelik yüksekliğe çıkacak. O zaman A olamayacak. Şimdi 30'a baktığım zamansa 30 2 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazılabilir. Farklı asal bölenlerini topladığımda ise 10 sonucunu buluyorum. 30 artı 10'dan 40 desimetre yapacak. Benim istediğim 47 desimetreydi. O yüzden B seçeneği de olamayacak. Şimdi 33'e baktığımda ise 33 3 çarpı 11'den oluşmakta. Şimdi 3 ile 11'i topladığımızda 14 desimetre şişenin çıkabileceği yükseklik. 33 desimetre de zaten kendi borunun uzunluğu. İkisini toplarsam eğer 47 desimetre olduğunu göreceğim. Benim de istediğim zaten buydu. O yüzden doğru cevabım C seçeneği olacak.